Bugün sizlerle güzel bir sulu köfte yapalım. Bizim Trakya'da ismi sulu köfte. Başka yörelerde ismi değişebilir. Malzemelerimiz: bir bardak pirincim yıkayıp kaynatacağım. Biraz yani kabartacağım. Unum var, soğanım var, bir yumurtam, tuz, kimyon, nane, biber salçası, pul biberi, karabiber, sıvı yağ ve en son terbiyesini yapmak için 2 kaşık yoğurdum, bir yumurta sarım var. Pirinçlerimi yıkayarak başlıyorum. Pirinçlerimi yıkadım. Şöyle üzerine çıkacak kadar su koydum. Kabartmaya bırakıyorum. Evet, pirinçlerim suyunu çekti. Pişmesini istemiyoruz. Şöyle biraz hemen kabarsın. Yeterli. Ocağı kapatıyorum. Ve pirinçlerimi soğumaya bırakıyorum. Evet, az önce sarımsağı unuttum. Sarımsağı da lezzetlendirmek için biraz katacağım. Limon sıktım sulu köfteme. Ve burada da köftemi yoğuracağım. Kabıma aldım. Pirinçlerimi boşaltacağım. Yumurtayı kıracağım. Soğanı rendeleyeceğim. Biraz sarımsak rendeleyeceğim. Ve baharatlarını koyup güzel bir sulu köftenin köftesini yoğuracağım. Pirincimi koydum. Soğanını rendeliyorum. Soğanımı rendeledim. Sarımsağımı şöyle biraz yeşil sarımsak çok şahane. Ucundan rendeleyeceğim, yani beyaz yerinden. Sarımsağımı da rendeledim. Körpecik misler gibi. Yumurtasını kırıyorum. Soğanını rendeledim, sarımsağını rendeledim, yumurtasını kırdım. Şimdi baharatlarını veriyorum. Pirincimi biraz haşladım. Üzerine soğanını rendeledim, sarımsağını rendeledim. Yumurtasını kırdım, baharatlarını katıyorum. Bir şeker kaşığı pul biberi. Bir şeker kaşığı kimyon. Bir şeker kaşığı nane. Biraz karabiber katıyoruz. Bir şeker kaşığı tuzunu kattım. Aynı köftede yaptığımız işlemi uyguluyoruz. Evet. Biraz da un katıyorum. Ve biraz köftesine şöyle bir kaşık da şeker kaşığına salça katıyorum. Biraz da sıvı yağ katıyorum. Çay bardağının hemen üstünde az bir şey. Ve yoğurmaya başlıyorum. Bismillah diyerek güzelce yoğuralım.
Daha pirincim soğumadı. Beklesek iyi olacak ama ben acele ediyorum. Ve yoğurmaya başladım. Bunun kıvamını köfte olacak kadar un ilavesi yapıyoruz. Yani bu kattığım unla kalmıyor bu. Ben un ilavesi hep yapacağım buradan azar azar. Birden katmıyoruz. Yuvarlak yuvarlak yapacağımız için o kıvama gelene kadar ilavesini yapacağım. Unumu kattım. Tekrar şöyle güzelce yoğuruyorum. Tüm unu kattım, yani bir bardak vardır herhalde, belki de fazla. Şöyle köftem başladı toplanmaya. Daha sonra tepsinin içinde yuvarlayacağım onları unla bir güzel. Köftem toplanmaya başladı. Benim şu an aklıma gelen mısır unu. Biraz da mısır unu ilavesi yapacağım. Normalde yok, beyaz unlu oluyor. Ben mısır ununu çok sevdim. Köfteme de katacağım biraz. Evet, mısır unumu da kattım. Yoğuruyorum. Nedense mısır unu giren her şey çok güzel oldu. Buna da mısır unu ilave etmek istedim. Normalde beyaz unla yapıyoruz. Beyaz un kattım. İç malzemem çok olunca biraz daha un ihtiyacı oldu. Onun için de mısır unu kattım. Sulu köfte için köftemi yoğurdum misler gibi. Burada geri kalanlar suyuna katacaklarım limon suyu. Sıvı yağ ile salça kavuracağım için tezgahımın üzerinde bıraktım. Suyuna tuz atacağım. Kaynak suyum burada. Ve ben köftemi alıp tepsimi de hazırladım. Buraya da un koydum. Ufak ufak köfteler yapıyorum. Köftem misler gibi oldu. Şimdi yuvarlaması kaldı. Burada un aldım, tepsimi aldım. Ufak ufak koparıp köftelerimi yapmaya başlıyorum. Evet, köftelerimi yuvarlamaya başlıyorum. Şöyle biraz elimi unluyorum, yapışmasın diye. Böyle köfte hamurumdan alıyorum. Ufak ufak şöyle koparıyorum. Daha sonra yuvarlama işlemine başlayacağım. Şimdi böyle parçalara ayırıyorum.
Daha sonra da şöyle güzelce yuvarlayıp köftelerimizi tamamlayacağız. Kuş gözüydü herhalde bunun ismi. Tam şimdi aklıma getirmeye savaşıyorum. Bizim köydeki ismi. Bazı yörede daha değişik yapıyorlar. Ekşili köfte diyorlar buna. Bizim köyde kuş gözü, sulu köfte deniyor. Ben de bunu annemden öğrendim, anneciğimden. Arada yapıyorum ve severek de yiyorum. Evet, köftelerimi şöyle ufak ufak yapıyorum. Hamurumdan koparıyorum. Elimi de unladım. Böyle ufak ufak yapıyorum. Arada bir elime un serpiyorum, yapışmasın. Bu yemeğin malzemesi her evde olan bir malzeme. Bir avuç pirinciniz varsa bu yemeği yapabilirsiniz. Az malzemeli, çok lezzetli bir yemek. Yörelere göre ismi ve yapılışı değişiyor. Bizim köyde böyle yapılıyor yani. Sulu köfte, kuş gözü denir. Kurtarıcı bir yemek. Yani evinizde ürün yoksa, malzeme bittiyse, bir avuç pirinciniz varsa bunu gayet de güzel bir yemek yapabilirsiniz. Sulu bir yemek. Severek de yediğimiz bir yemek. Köftelerimi yaptım. Şöyle biraz un koyup tepsiye, birbirlerine yapışmasınlar. Çok da ufak yapmanıza gerek yok. Büyüklükleri böyle. Şu büyüklükte köfteler. Alıyorum. Ocağın başına gidiyorum köftelerimi. Köftelerimi yaptım. Tenceremi de ocağa koydum. Şöyle sıvı yağ koyuyorum, bir çay bardağı. Ve salçamı koyuyorum. Bunu kaşıkla şimdi buradan alacağım. 2 kaşık biber salçası kullandım. Sıvı yağımı kattım. Salçamı da şöyle güzelce kavuracağım. Ve kaynayan suyumu ekleyeceğim. Mis gibi sulu köfte olacak.
Salçam kavruldu. Suyunu verebilirim. Büyük tencere kullandım. Daha rahat pişsinler diye köfteler. Biraz daha su ilavesi yapabilirim. Bu su az gelir bu köftelere. Ve suyunun da tuzunu veriyorum. Yemeğimin tuzunu da veriyorum. Şöyle karıştırıyorum. Suyum az. Biraz daha su kaynatıyorum. Ve ben bir taraftan köftelerimi bırakmaya başlıyorum. Hem suyun ne kadar idare. Yemeğimin tuzunu da koydum. Köftelerini salıyorum. Bismillah diyerek şöyle bir kevgirle köftelerimi salıyorum. Bismillah diyerek. Burada da su kaynatıyorum. Bu su gözüme az geldi yemek için. Köftelerim bayağı oldu çünkü. Hiçbir şeyi az yapamadığım gibi bunu da az yapamadım. Bayağı bir yapmışım. Kalanlarını şöyle dökebiliriz. Karıştırıyorum. Şu an için su yeterli gözüküyor. Bakarım duruma göre, eğer su az gelirse gözüme ilave yapabilirim. Şu an köftelerime göre iyi. Limonunu da verelim. Şöyle limonuyla pişsin. En son terbiyesini vereceğim. Daha lezzetlensin diye. Yumurta, yoğurt, çorba gibi yani terbiye vereceğim köfteme. Yemeğimi kontrol ediyorum. Su ilavesi de yaptım.
Şöyle karıştırıyorum kevgirle. Köftelere bakıyorum, dağılma var mı? Evet, şahane. Hiç dağılma yok gördüğünüz gibi. Şöyle yarım kapalı bir şekilde orta ateşte pişmeye bırakıyorum yemeğimi. Yemeğimi kontrol ediyorum. Şöyle kevgirle karıştıralım da köftelerin birbirine yapışmamasını sağlıyor. Hiçbir tanesi de yapışmamış, hiçbir tanesi de dağılmamış köftelerimi. Yemeğimi kontrol ediyorum. Köftelerim harika. Kapağını şöyle yarım kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Sulu köftem için 2 kaşık yoğurt, bir yumurta sarısı koymuştum. Onu güzelce çırpıyorum. Sulu köftem de kaynıyor. Yemeğimi kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi koyulmaya başladı. Köftelerimde dağılma yok. Yoğurdumu da hazırladım. Şöyle biraz suyundan alıp kesilmesini önlemek için çırparak koyacağım. Yoğurtla yumurtamı güzelce süzerek koydum. Süzgeçten geçirerek. Ne olur ne olmaz diye tedirgin oldum.
Mis mis. Harika. Sulu köftem kaynıyor. Burada da biraz nane yakacağım üzerine. Daha da lezzetlensin. Köftelerine kattık ama bu yemeğe nane çok güzel yakışıyor. Biraz da şöyle katalım. Maşallah köftelerimde hiç daha dağılma yok. Evet, nanesini de veriyoruz. Harika bir yemek. Bu yemeğe her türlü baharat yakışıyor. Kimyon da koydum köftesine. Şahane, karabiberli, naneli, mis gibi sulu köfte, ekşili. Çok az daha kaynadı mı yemeğimin tamamı olmuştur. Yemeğimi kontrol ediyorum. Kevgirle karıştırıyorum. Niye diye sorarsanız böyle daha güzel karışıyor köfteler. Kepçeyle de karıştırıyorum da bununla dibinin tutmamasını sağlıyoruz. Köftelerim harika oldu. Suyunu da koyulttu. Burada da musakka için yazdan böyle kızarttığım patlıcanlarımdan mis gibi borana yapacağım. Hafif bir yağda bunları tekrar gezdireceğim. Biraz toz biberi koyacağım. Sarımsak, yoğurt, mis gibi borana olacak yemeğin yanına. Yemeğimi kontrol ediyorum. Evet, tam kıvamında istediğim gibi oldu. Suyunu da koyulttu. Evet, yazdan yaptığım musakka için patlıcanlarımı tavaya koydum. Biraz da şöyle sıvı yağ koydum ve toz biber koyuyorum. Bunlarla güzel bir borana yapacağım. Burada da yemeğim son aşamasında artık kapatacağım. Bu gece menüde borana, sulu köfte var. Kaşık alalım. Şöyle bir Patlıcanlarımızın lezzetlendirelim. Artık derin dondurucudakilerini bitirelim, yenilerini koyacağız. Normalde de patlıcan boranası yapılıyor Trakya'da. Ben derin dondurucuda hazırda vardı, onları kullanıyorum. Sarımsak doğrayacağım. Yoğurdunu katacağım. Tamamdır. Yemeğimi kontrol ediyorum. Pişti. Kıvamını da aldı. Kapatıyorum. Ocağımı da kapatıyorum. Boranamın da yoğurdunu katıyorum. Boranamın yoğurdunu veriyorum. Bence bu kadar yeterli. Sarımsağını da doğruyorum. Şöyle bir tane yeşil sarımsağı doğruyorum. Ufak ufak. Borananın sarımsağını da doğradım. Şöyle biraz da tuzunu veriyorum. Ve karıştırıyorum. Trakya'da boranalar meşhurdur. Biber kavurup yaparız. Kabakla, patlıcanla kızartıp yoğurdun sarımsağını koyarız. Bizdeki ismi boranadır Trakya'da. Başka yörelerde yapılıyor. İsmi değişik. Her yöreye göre isimler değişiyor. Lezzetler aynı. Evet. Bu kadar. Evet, sulu köfte yemeğim oldu. Masama da getirdim. Misler gibi. Burada da boranam, patlıcanlı boranam, ayranımı yaptım. Tam kıvamında istediğim gibi. Eşim, oğlum, arkadaşı afiyetle yesin. Masayı onlara özel. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun. Size gösteriyorum. Köftelerim de böyle harika.
Yemekler yendi. Oğlumun arkadaşına şöyle güzel bir kahve yapıyorum. Anne elinden. Evet, anne elinden kahveler. İnşallah güzel olmuştur. Ne güzel, bol köpüklü olmuş. Şansınız varsa. Bazen bu makine de iyi yapıyor. İki kere de yapmayın. Aynı kahveleri koyuyoruz. Evet, oğlumla arkadaş geldi. Yemeklerini yediler. Geçiriyorum.